Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ankarzios ve bugün nihayet Planet Zoo'nun Sandbox moduna tekrardan başlıyoruz ama bunu sürüp götüreceğiz bu sefer. Şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar, yeni bir planımız var. Planımız da şu. Herkese, yani yorumda yazan herkese böyle bir bölge düşecek. O bölgeyi süsleyeceğiz, müsleyeceğiz. Kafasına göre isimlerini de yazacağız oraya. Başlamadan önce bunu size demiş olayım. Başladıktan sonra zaten yorumlarda belirteceksiniz. O yorumlardan da alıp herkese bir küçük bir bölge, şirin ve güzel bir bölge hazırlamış olacağız. Evet, hadi bakalım geçelim oyunumuza. Ee, yeni bir Sandbox modu kuracağız. Hemen kuralım. Bir sürü vardı Karagöz Hayvan Parkı. Bilenler biliyor zaten. Avrasya bilmiyorum. Zioser Parkı vardı. Yeni başladım ama onu kullanmayacağım. Tamamen yeniden başlayacağız. Ee, bakın bu sefer şu trop ormanlarını seçeceğim. Neden derseniz manzarası çok güzel. Yani çok beğendim. Onun için orayı seçmeyi düşünüyorum. Siyoserler ya da Zioser Park diyelim. Zioser Park olsun bu sefer. Bu ismi kullanacağız. Zaten sizler Siyoserlersiniz. Her Siyoserlere bir bölge düşecek. Hemen oyunumuza giriş yapalım ve başlayalım. Evet, oyunumuza geldik nihayet. Evet, etraftaki doğaya bakın arkadaşlar. Fena değil mi? Dağlara bakın. Acayip güzel ya. Buralar, buralar niye böyle dağlık? Bir saniye burada. Ha, pardon. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar da. Ben sandım bizim alan şu arkaya doğru gidiyor. Yani şuraya doğru. Oralar baya böyle dağlık mağlıktı ya. Dedim acaba yeni bir şey mi çıktı D L C'lerine? Bu arada arkadaşlar D L C'lerin hepsi var şu ana kadar çıkanların. Yani güzel bir zaman geçireceğiz. Şimdi biz bu bölümde arkadaşlar ilk önce bence şu girişleri güzel bir şekil aldıralım girişe. Çünkü parkımızın girişi önem taşıyor. Nasıl önem taşıyor bu niye? Abi bu ne? Ben yanlış şeye tıkladım. Çünkü parkın girişi önemli arkadaşlar. Güzel gözükmeli. Ve güzel görünümü sağlayacağız diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. İlk önce şunları şuradan alalım, yok edelim. Neden derseniz girişi güzel olması <laughs> için. Evet, hemen şunları buradan kaldıralım. Şunu da kaldır. Çünkü biraz etraf temiz olsun. Tamam. Hatta şunları da yok edebiliyoruz ama onlar kalsın şimdilik. Şimdi arkadaşlar başlangıç için ne yapacağız? Hemen bakayım. Burası bizim arazi. Gelmişiz. Göç etmişiz ve burada güzel bir haritamızı kuracağız. Kurmadan önce nasıl bir giriş yapalım onu bir düşünelim. Nasıl bir giriş olsun sizce arkadaşlar? Bilmiyorum, beni düşündürüyor biraz ama şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Bak. Şuradan Girsin. Şurada böyle satış yerleri olsun küçükten. Sonra hatırlıyorsunuz, önceki Zoo videolarımda böyle tamamen böyle çukurlaştırıyordum. Merdivenler aşağı iniyordu. Öyle bir şey yapmayalım. Böyle küçük bir çukur yapalım etrafına şöyle. Merdivenler insin. Mesela buradan bir tane, şuradan bir tane, şuradan, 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 şuradan. Şu aralarında da şelale aksın bence. Aralarında da böyle şelale akıyor gibi gözüksün. Öyle bir giriş yapalım. Oraları hızlı geçeceğim. Hızlı bir geçiş yapacağız. Ve ondan sonra arkadaşlar ilk şeyimizi bitirdikten sonra e, şeye geçeceğiz. E, Yol ayrımlarına, yollar nereye doğru gidiyor onu göre yani biraz hazırlık yapmış olacağız. Hadi hızlı moda geçelim bakalım bizi nasıl şeyler bekliyor. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık ve hemen çukurlarla başlayalım. Çukur derken önceki bölümlerdeki gibi fazla derin yapmak istemiyorum. Onun için bakın şu derecede yeter bence. Şunu hızlı bir şekilde güzelce girişimizin etrafına çekmeye başlayalım. Böyle diyeyim, bir hayvanat bahçesine giriş yaptığınızda güzel gözükmesi lazım. Onun için bence ilk bakış en önemli bakış. Onun için hızlı bir şekilde elimden geldiği kadarıyla güzel yapmaya çalışacağım. Bu arada biraz daha bu etrafı genişletelim çünkü bize başlangıçta biraz yer lazım olacak. Buraları genişlettikten sonra gelelim yollarımıza. Yolumuzu böyle düşündüm arkadaşlar. Ee, dörtgen şeklinde ama böyle uzunlamasına bir dörtgen şeklinde ve ortasında biraz boşluk olarak bıraktım. Ee, onu da şey için böyle yaptım. Ortasına yapı mapı yaparız diye. Merdivenlere gelirsek de üçlü merdiven düşündüm. Soldan, sağdan, bir de ortadan. Çünkü üç tane iniş noktası olsun diye istemiştim. Atölyemizden güzel bir şelale buldum. Çok beğendim. Onun için onu alıp map'imize eklemek istedim. Evet, atölyemizde güzel modlar varsa oradan da bir şeyler ekleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldım. Sadece birkaç şeyi düzenlemeliyim çünkü yolu molu kapattı. Bir de ağaçlar havada uçuyordu. Onu düzenledikten sonra baya bir güzel görünüm veriyor. Evet, efsane görünümü yakaladıktan sonra buraya küçük bir çukur yapacağız. Neden derseniz buraya bir gölcük oluşacak. Çünkü şelalemiz aktığı yerde bir göl olmalı. Evet, etrafını da biraz genişletip içine ne ekleyeceğiz? Tabii ki de taşlar ekleyeceğiz. Neden? Çünkü önceki bölümde izlediyseniz böyle taşlar veya bitkiler ekleyince daha gerçekçi duruyor gibi. Keşke bir de balık malık olsa içine katsak daha gerçekçi durardı ama belki ileriki zamanlarda atölyeye onu da eklerler. Şimdi bu gölün içindeki otu da e, biraz daha kessek daha gerçekçi durar. Bir de suyumuzu ekleyelim bakalım nasıl duracak.
Şahane duruyor. Yukarıdan bakınca bitkileri de görüyorsunuz, taşları da. Geçelim öbür tarafa. Öbür tarafı da aynı şekilde hızlı bir düzende yapacağız. Çukurumuzu yapacağız ve suyumuzu da katacağız ve burası da bitmiş olacak. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bizi daha bir sürü iş bekliyor çünkü bakın yolların üstü hep kapanmış. Onları açıp yolumuza biraz yol katmalıyız. Yani insanlar bunun arasından geçebilmeli. Şimdi burada yolu bir de şu taşları maçları düzenleyeceğiz. Yolu da tam bunun ortasından çekmeye çalışacağız. Güzel bir ulaşım sağlamaya çalışacağız şu bölgeye. Oradan oraya, buradan buraya dönüyoruz. Çünkü daha bu şelalenin etrafına aslında daha gerçekçi bir görünüm verebiliriz. Şöyle bir şey düşündüm. Şuraya, bak bu küçük oldu. Şuraya böyle kumsal bir alan yaratıp daha doğal durmasını sağlıyoruz. Şuraya da aynı şekilde yapalım. Biraz uzaktan bakınca gerçekçi gözüksün. Evet, gelelim bu bölümün highlight'ına, yani highlight derken bu bölümün önemli kısmına. Şuraya güzel bir şey oluşacak. Tabii ki bitene kadar sürpriz olsun. Şurayı hemen düzenleyip şuraya şu duvarlardan çekelim. Çünkü insanlar buraya gelince ve manzarayı karşısında görünce aşağı düşmesinler. Bunları şimdi böyle güzelce ne bu dağın ya da küçük tepenin etrafına çekeceğiz. Şimdi bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Bunu hemen ekleyeyim. Her iki günde bir foundation videosu geldiği için aralarına da bir bölüm su videosu katmak istiyorum. Yani iki gün foundation, bir gün su. Şeyi bekletmeliyiz Mount and Blade'i. <laughs> Çünkü o gerçekten uğraştırıyor. Su bile ne uğraştırıyor renderlemesi. Ama bir de yapıları yapmak, yani göründüğü gibi değil arkadaşlar. O kadar kolay değil. Yani bayağı zor gerçekten. Böyle devam edeceğiz. İki gün foundation, bir gün su videosu. Burası bittikten sonra arkadaşlar geliyoruz buranın ana temeline. Çünkü buranın üzerine güzel bir şey olacak. Ama ilk önce şuraya bir güzel biçim vermeliyiz. Yani şimdi bu şekli mekli güzel olmalı, öyle diyeyim. Çünkü buraya güzel bir şey gelecek. Sürpriz dediğim de zaten bu da. Bu yolu da tamamladıktan sonra gelelim dükkanımıza. Buraya güzel bir dükkan gelecek. İçecek dükkanı olacak ama yani resime bak bakmayın, o resimdeki içecek olmayacak. Çünkü burası bir çaycı olacak. Şunu da böyle güzelce ne buraya yerleştirelim ve buna bir güzel görünüm verelim. E, görünümü böyle düşündüm arkadaşlar. Böyle taktadan olsun diye düşündüm. Ama tabii ki bunu tam böyle düzeltme biraz uğraştıracak. Onun için hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım çatı matı ekleyip. Evet, ama sonunda bitince tabii ki az kaldı, gördüğümüz gibi güzel gözükecek. Şunları tamamladıktan sonra tabii ki etraflara da geleceğiz. Evet, şimdilik böyle gözüküyor. Biraz daha böyle oynadık mı tamam, oturdu gibi. Şimdi burası da tamam. Gelelim bu bölgenin oturma alanına. Şunu yine taktadan yapacağız arkadaşlar. Şöyle masalı filan olsun. İnsanlar gelince böyle çaylarını ellerine alıp masaların karşısına oturup Güzel bir doğanın karşısında çaylarını yudumlamak diye bir maksatım <laughs> var. Onun için bunları hemen şöyle güzelce ne buraya böyle dağıtalım. Bir tane oraya, bir tane de karşısına olsun. Şöyle. İnsanlar oturup sohbetini, muhabbetini etsinler, bir de doğanın keyfini çıkarsınlar. Şuraya da manzaranın karşısında veya hemen şelalenin yanında iki üç tane oturmalık yapalım ya da iki tane yeter. Hem serinlemek için belki şelaleden böyle biraz su üzerlerine gelir, serinlerler de. Evet, burası böyle tamam oldu. Oturmalık alanlar. Çöpleri de unutmadık, koyduk. Ve gelelim şimdi burayı sınırlamak. Buranın bir sınırı olmalı bu bölgenin. Onun için böyle bir şey seçtim bu taktadan. Şöyle etrafına duvar gibi çekmek. Yalnız buraya bir giriş bırakmalıyız şu sol tarafa. Şuraya da giriş bırakmak için bunu aslında şöyle düz koysam biraz küçük giriş oldu. Şunu biraz sola çeksek tam oturacak. Tamam. Böyle şahane oldu. Güzel değil mi arkadaşlar? Böyle geleceksin, içine gireceksin. Ama bura, burası tamamen bitmedi. Şimdi buraya bir de girişte böyle bir tane isim koymalıyız. İsim derken ilk kişinin ismi buraya gelecek. Çünkü bu çay bahçesi ona ait olacak. Evet, şimdi tablomuzun arkasına renk katmalıyız. Yazıları yazmalıyız. Burası tabii ki de ilk kişinin bölgesi olacak. Bu da Showerpers. Showerpers <laughs> çay bahçesi deyip buna renk katıp şuna da böyle biraz kırmızı, zaten böyle dikkat çekici bir şey. Üstüne de beyaz, yani yazı yok. Hızlı bir şekilde görebiliyorsunuz. Böyle güzelce ne şu taktaları da altına koyalım. Tam yere yat, yani yer tutuyor gibi olsun. Evet, Showerpers çay bahçesine hoş geldiniz arkadaşlar. Baya güzel oldu bence. Yorumlara yazın beğendiyseniz arkadaşlar. Güzel oldu mu falan filan ya da daha güzel yapabiliriz. İşte fikirleriniz varsa bunu yorumlarda sunabilirsiniz. Şimdi bu çaycı olduğu için şuraya da bir iki tane şöyle şey koyalım. Çünkü bir tanesine yetmiyor yazıları yazınca. İki tane üst üste koyup güne arkasına renk katıp buraya da şey yapalım. Showerpers çay ocağı diye adlandıralım. Evet, burada da çayımız satılacak. Çaylarını alıp dediğim gibi masanın karşısına veya sandalyelere oturup şelalenin manzarasını gözden geçirecekler. Güzel oldu. Baya güzel oldu. Şimdi ama tam bitmedi. Burada bir şey eksik gibi arkadaşlar. Eksik diyen de mesela girişte fiyat listesi olmalı. Ona da bu, bu da yakışıyor bak, duvarlara tam yakıştı şunlar. O zaman bunu alalım. Şuraya güne rengini değiştirip Showerpers Aslan Kanı diyelim. Showerpers Aslan Kanı iki doksan dokuza buradan alıp içebilirsiniz. Ama sadece bir ürün olmayacak. Onun için hemen yanına arkadaşlar bir de bir çay daha koy, çay türü daha koymaz. O da cennet çayı olsun. Cennet çayı neden? Çünkü şelale, doğa, moğa. Biraz cennet Resmi katıyor gözümüze. Onun için bir de cennet çayı olsun da bir doksan dokuz olsun. Çünkü Şavar Aslan Kanı bu bölgenin meşhur çayı olacak. Evet, her şeyi tamamladıktan sonra hızlı bir şekilde bir sinematik olarak bu çay bahçemize göz atalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk çay bahçemizi yaptık. Güzel manzaranın karşısında şu an Şavarpers Çay Bahçesi'nin önündeyiz ve burada bu bölümü sonlandıracağız. Ama sonlandırmadan önce arkadaşlar bir iki kişiyi daha seçmiştim. Onlar için de bilene yaptım. Onların isimlerini de hemen size söyleyeyim. <laughs> Çünkü bölümleri çektim bilene sadece renderlenip atılacak. Şöyle diyeyim. Kudret Arslan için bir bölge var. Örümcek Adam için bir bölge var. Yani bir bölge derken güzel bir şey aklıma geldi, onu kullandım. Sonra e, Hikmet için bir bölge yaptım. Bu üç kişinin bölgesi de gelecek. Belki onu hepsini bir bölüme sığdırabilirim bir dahaki bölümde. Sonra yani bölge isteyen kişiler yoruma yazsın. Ona göre herkese güzel bir bölge yaparız. Mesela Showerpers'in çay bahçesi oldu. Öyle bir başlangıç yapalım. Tadımlık için başta böyle küçük küçük şeyler yapalım diyorum. Sonra diğer şeyleri de geçeriz. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ben Ankarzios. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.